Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Sörloth konuşuluyor.
Ama önce haberimize bakalım Göztepe hazırlıkları nasıl geçiyor?
Sörloth var mı?
Hem Sörloth'u hem Fenerbahçe Beşiktaş açısından değerlendirelim.
Fenerbahçe'den geçelim istiyorsun ama Sörloth bence Fenerbahçe'de daha yakın.
Öyle mi?
Yani çünkü Beşiktaş'tan aldığım bilgi de o yönde. Şimdi Sörloth'a 8 geçiş şöyle yapayım ben sana haberle ilgili.
Tamam.
8-8,5 milyon euro bandında bir 8-10 milyon bandında bonservisi var. Sörloth Fenerbahçe'ye de Beşiktaş'a da kiralık gelmeyecek bir kere.
Bonservisiyle.
Evet, Sörloth diyor ki şu an İspanya'da da iyi işler yapıyor. Toparladı son dönemde. Mevcut tekrar Türkiye'ye gelirim diyor. Dönerim. Fenerbahçe'de teması var. Beşiktaş'ın da resmi teması var. Bu saklanmıyor artık. Sörloth da diyor ki evet ben Türkiye'ye dönerim.
Hı hı.
Ama diyor bonservisimi halledin.
Fenerbahçe'den Galatasaray'ı kızdıracak transfer hamlesi. Henüz yabancı kuralı netleşmese de kaliteli Türk oyuncu sayısını arttırmaya amaçlayan Sarı Lacivertler, Eren Elmalı, Doğucan Haspolat ve Umut Bozok için Kasımpaşa'nın kararını bekliyor. Sarı Lacivertler Galatasaray'da kiralık olarak forma giyen Halil Dervişoğlu için de harekete geçmeye hazırlanıyor. Fenerbahçe oyuncunun kulübü Bradford'la temasa geçmek için sezonun bitmesini bekliyor. Galatasaray'la yola devam etmeyecek olan 22 yaşındaki santraforu İngiliz kulübü bonservisiyle yollamak istiyor. Fenerbahçe uygun bir bedel belirlenirse milli futbolcu ile uzun süreli bir sözleşme imzalama amacında. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç geçtiğimiz yaz transfer döneminin son günlerinde Halil Dervişoğlu ile görüntülü bir görüşme gerçekleştirmişti. Oyuncudan bonservisimi alırsanız seve seve gelirim yanıtını alan Koç, Bradford kulübünün yüksek para beklentisi nedeniyle transferi noktalayamamıştı. Başkanın hedefi bu transferi bir an önce bitirmek. Halil Galatasaray ile 25 lig maçında 1195 dakika süre aldı. Bu karşılaşmaların 15'ini ilk 11'de başladı. 4 gol 1 asist ile takıma katkı verdi. Jose Mourinho Fenerbahçe'nin kalbine talip. Ali Koç yönetimindeki Fenerbahçe'de gelecek sezon planlaması başladı. Sarı lacivertlerde teknik direktör konusunda kısa süre içerisinde resmi açıklama beklenirken tecrübeli futbolcuya dev bir talip çıktı. Fenerbahçe'nin yıldızına Jose Mourinho'nun çalıştırdığı Roma'ya ilgi duymaya başladı. Fenerbahçe'de bu sezon gösterdiği başarılı performans her anlamda ses getiren Kim Min-jae tam 2 senedir Mourinho'nun göz hapsinde duruyor. Dünyaca ünlü Portekizli teknik adam Tottenham'ı çalıştırdığı 2020-2021 sezonunda Güney Koreli stoperi kendi scout ekibine özel olarak izletmiş ve olumlu rapor almıştı. Deneyimli çalıştırıcının Kim Min-jae'ye olan yakın ilgisinin devam ettiği ortaya çıktı.
Çin'deki başarılı döneminden sonra Avrupa'ya geçen ve Fenerbahçe'ye imza atan Kim Min-jae'nin üstüne koyarak ilerlemesi Mourinho'nun takibinden kaçmıyor. Şu anda Roma'yı çalıştıran Mourinho'nun özellikle gelecek dönem için 25 yaşındaki stoperle ilgili planları olduğu vurgulanıyor. UEFA Konferans Ligi'nde finalde olan Roma şampiyonluğa ulaşırsa gelecek sezon UEFA Avrupa Ligi gruplarına direkt katılacak. Şu an Serie A'da 6. olan Roma bu sayede gelecek sezon Avrupa sorunu yaşamayacak. Bu şampiyonluk gelirse İtalyan kulübünün gelecek sezon için Mourinho'ya geniş bir transfer bütçesi sunacağı belirtiliyor. Mourinho'nun da transferdeki ilk hedeflerinden birinin Kim Min-jae olacağı ifade ediliyor. Öte yandan İngiltere Premier Lig'de Suudi Arabistan destekli konsorsiyum tarafından satın alınan Newcastle United'ın da gelecek sezon iyi bir yapılanmaya gitmesi bekleniyor. Bu planlar doğrultusunda Newcastle'da yeni menajer olarak Jose Mourinho'nun adı geçiyor. Mourinho İngiltere'ye gitmesi halinde Newcastle'daki planlamada yine Kim Min-jae'ye yer açmak istiyor. 2022 Dünya Kupası da Kim Min-jae için önemli bir vitrin olacak. Güney Kore formasıyla Katar'daki dev turnuvada H grubunda Portekiz, Gana ve Uruguay'a karşı forma giyecek olan Kim Min-jae burada da yakından izlenecek. Mourinho'nun ülkesi Portekiz ile aynı grupta yer alması da 25 yaşındaki stoper için ilginç bir durum olacak. Eğer Kim Min-jae Dünya Kupası'ndan önce Fenerbahçe'den ayrılmazsa ve performansı Katar'da daha da yükselirse bonservis bedelinin ciddi anlamda yukarı çekilmesi amaçlanıyor. Kim Min-jae bu sezon ayak bileğinden sakatlanana kadar tam 39 resmi maçta oynadı. İstikrarı ve başarısıyla herkes tarafından sevilen bir isim olan Kim Min-jae Süper Lig'de 30 maçta forma giydi. 39 resmi maçta 3268 dakika süre alan Güney Koreli defans bir gol attı. Fenerbahçe'de Altay Bayındır'a dev talip. Altay Bayındır yuvadan uçabilir. Fenerbahçe'de bu sezon arzuyla beklenen şampiyonluk gelmese de oyuncularına talip yağmaya devam ediyor. Son olarak Hollanda devi Ajax, Sarı Lacivertli kulübün milli file bekçisi Altay Bayındır için devreye girdi. Ajax 24 yaşındaki kaleciyi bir süredir zaten yakından takip ediyordu. Hollanda ekibi Inter ile anlaşan Andre Onana'nın yerini Altay ile doldurmak için sonunda resmi hareketlere başladı. Ligde 36. şampiyonluğuna ulaşan Kırmızı Beyazlar transfer çalışmalarına hız verdi. Oyuncu İzleme Komitesi'nin transfer edilmeleri raporu sonrasında Ajax'tan yetkililerin önümüzdeki haftalarda İstanbul'a gelerek Fenerbahçe'ye ilk resmi teklifi yapmaları bekleniyor. Sarı lacivertler Jorge Jesus önderliğinde başlayacak yeniden yapılanmaya kaynak sağlamak için bir ya da iki oyuncu satmak zorunda kalabilir. Ancak yönetim kaptanlığa kadar yükselen ve takımın en önemli parçalarından biri haline gelen Altay Bayındır'ı en az bir sezon daha kadroda tutmak istiyor. Bu nedenle Ajax'ın Sarı lacivertleri ikna etmek için çok iyi bir rakamla masaya oturması şart.
Fenerbahçe'de Serdar Aziz için karar çıktı. Fenerbahçe'de sözleşmesi sona erecek olan Serdar Aziz ile görüşmeler devam ediyor. Yönetim tecrübeli savunmacıyı takımda tutmak istiyor. Pazarlıklarda arada küçük bir fark kaldı. Son sözü Başkan Ali Koç'un söyleyeceği gelen haberler arasında. Başkan Ali Koç'un onay vermesi halinde Serdar Aziz ile yola devam edilecek. Spor Toto Süper Lig'in bitmesiyle anlaşma resmiyete dökülecek. Fenerbahçe'de Sosa'nın yeni adresi belli oldu. Tecrübeli orta saha oyuncusu futbolu Arjantin'de bırakmak istediğini her fırsatta dile getiriyordu. Fenerbahçe ile sözleşmesi sona erecek olan Sosa bu hayalini gerçekleştirmeye çok yakın. 36 yaşındaki orta saha oyuncusunun 2010'da Bayern Münih'e transfer olarak ayrıldığı eski takımı Estudiantes ile her konuda anlaşma sağladığı belirtildi. Sosa'nın İstanbul'dan ayrılık hazırlıklarına eşyalarını toplayarak başladığı belirtildi. Arjantinli futbolcu geçen sezon Trabzonspor'dan Fenerbahçe'ye gelmişti. Fenerbahçe'de Attila Szalai geri dönüyor. Macar savunmacı 19 Nisan'da Shakhtar Donetsk ile oynanan hazırlık maçında sakatlanmıştı. O tarihten beri sahalardan uzak kalan Attila Szalai Beşiktaş derbisinde sahalara dönmek istiyordu ancak olmadı. Bu hafta tamamen takımlı antrenmanlara başlayan başarılı oyuncu Karagümrük mücadelesinde formasına kavuşuyor. İsmail Kartal'ın pazar günkü mücadelede savunmanın göbeğinde Serdar Aziz ile Attila Szalai ikilisine görev vermesi bekleniyor. Marcel Tisserand ise büyük ihtimalle kulübeye dönecek.